Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar cüz bir sayfa yirmi. Her zamanki gibi <clears throat> teferruatlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım inşallah. Rabbim muvaffak kılsın. Bismillahirrahmanirrahim. Burada kalmıştık. Ve y'yi a'ya sert bir şekilde bağlıyoruz. Ya, ku, ku'yu uzatıyoruz. Harfi metten harekesi ve var. B. Toparlıyorum. Ve ya, ku, B. V ile bağlıyoruz. Vel, E'ye bağlıyoruz. S, B, B'yi uzatıyoruz. Harfi metten harekesi elif var. D, D demiyoruz. D harfi kalın olduğu için D demiyoruz. D. Toparlıyorum. Vel, S, B, T. Ve Ya'kube. Vel esbati. Siz okuyun. Ve me me'yi dört elif uzatıyoruz. Harfi me, e, met işareti geldiği için. Burada meddi munfasıl var. Ve me ü uzatıyoruz. Burada harfi metten hareketsiz ve var. Bunu merak edecek olursanız M D yazıyor. Med diyoruz biz buna. Med olunca uzatma harfi iptal olmuyor. Olduğu gibi okuyoruz. Ü, T, Y. Toparlıyorum. Ve me Ü, T, Y. Siz okuyun. Müse, mü'yü uzatıyoruz. Harfi metten hareketsiz ve var. S'yi uzatıyoruz. Harfi, asar var. Asar harekenin dik gelişi. Üstün veya esre böyle dik gelince ismi asar hangi harfin üstüne gelmişse o harfi uzatıyoruz. Bir elif bir saniye kadar. Müse ve İsa. İ'yi de uzatıyoruz arkadaşlar. I'nin altına asar gelmiş. Senin, senin de üstüne asar gelmiş. Hem i'yi hem de s'yi uzatıyoruz. Ve İsa. Toparlıyorum. Musa ve İsa. Şimdi siz okuyun. Dediğimiz gibi üstün veya esre şöyle dik gelince bir saniye bir elif miktarı uzatıyoruz. Bunların ismi asar. Burada esre dik gelmiş. Burada da üstün dik, dik gelmiş. Evet. Burada da met işareti var. Kırmızı met işareti. Bunu gördüğünüzde dört saniye dört elif miktarı uzatacağınızı anlayın. Ve me aynı şekilde met burada da var. Ü'yü uzatmamız gerekiyor. Ü, T, Y. Toparlıyorum. Ve me Ü, T, Y. Siz okuyun.
İleride Y vardı. Y'yi neye şeddeliyoruz? Ütiye dedik ya. Yenne. Yenne. Bir Y'ye şeddeliyoruz. Bir yü. Y'yi de uzatıyoruz. Harf metten harekesi V var. Yüne. Y ileride var. Unutmayalım. Yenne. Bi yü ne. Evet, siz okuyun. Y'yi neye? B'yi de Y'ye şeddeliyoruz. Cezimli nundan sonra ra harfi geldiği için idgamı bilagunne var burada. Şedde yapıyoruz. Min ra değil mirra yapıyoruz. Şedde pek belirgin olmadı. Şu tekrar çizmeye çalışayım. Evet. Min ra değil mirra. Cezimli nundan sonra iki üstün iki esre ve iki ötreden sonra ra ve lem harfi gelirse cezimli nun okunmuyor. Min ra değil de mirra yapıyoruz. Ra'yı da biye şeddeliyoruz. Rabbi. Mir. Önce bağlıyoruz. Mira'ya mir. Sonra ra'yı biye şeddeliyoruz. Rabbi. Mir Rabbihim. Mir Rabbihim. Hi demeye bağlıyoruz. Evet. Mir Rabbihim. Siz okuyun. L, L'yi uzatıyoruz. Harf-i metten hareketsiz elif gelmiş L'nin önüne. L, nü, feyriye şeddeliyoruz. Ferriku. La, nü, ferriku. Siz okuyun. Beyne. Beyye bağlıyoruz. Beyne. E, H. Burada da idgamı ma'al gunne var arkadaşlar. İdgamı ma'al gunnenin dört tane harfi var. Bunları ezberleyelim. İki üstün, iki esre, iki ötüre ve cezimli nundan sonra dört harften birisi gelirse idgamı ma'al gunnenin dört harfinden birisi şedde yapıyoruz. Din mi değil, dim mi yapacağız. Ehadim min. Dimmin. Önce dimeye bağlıyoruz. Dim. Sonra mineye bağlıyoruz. Min. Dimmin. Hüm. Evet. Toparlıyorum. Beyne ehadim minhum. Beyne ehadim minhum. Şimdi siz okuyun. Ve neyi haya cezimliyoruz? Boğaz esi neh demiyoruz. Neh. Boğazımızın aşağısını kasarak. Ve nahnu lehü. Hü uzatıyoruz. Hü'den önceki harf harekeli olduğu için hü zamir oluyor. Yuvarlak hü'den önceki harf üstünlü, esreli, ötreli olursa hü uzatılıyor bir saniye. Lehü toparlıyorum. Ve nahnu lehü siz okuyun.
Müse'ye bağlıyoruz. Müslimün ayet sonu olduğu için dört elif çekerek med arız yaparak duruyoruz. Mün diye durmuyoruz. Mün. Çünkü burada uzatma var. Müslimün. Siz okuyun. Fe in. Normalde cezimli nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı var. Ya ihva, ya idgamı ma'al günne, ya idgamı bila günne ya da iklab. Ama burada hiçbir şey yapmıyoruz. Cezimli nundan sonra elif gelmiş, izhar oluyor. İzharda olduğu gibi okunuyor. İzharın altı tane harfi var. Bunları ezberleyelim arkadaşlar. İzhar olunca hiçbir şey yapmıyoruz. Aynısı gibi okunuyor. Fe in e e'yi uzattım. Asar var elin üzerinde. Menü nü'yü de uzattım. Harf metten hareketsiz vev var. Toparlıyorum. Fe in e menü siz okuyun. Bi bi mith peltekse dilimizin ucunu hafif ısırarak mith diyoruz. Bi misli me dört elif uzatıyorum. Met işareti gelmiş. E men burada ihva var. Sakin nun, cezimli nundan sonra T harfi geldiği için e men demiyoruz da e men tüm bihi. Burada da cezimli mimden sonra B harfi geldiği için dudak ihvası oluyor. Arayı kesmiyoruz. Sesi genzimize veriyoruz. Tüm bihi. Tümü ayrı, bihi ayrı okumuyoruz. Bunları birbirine bağlıyoruz. Tüm bihi. Hi'den önceki harf harekeli olduğu için hi ne demiştik? Zamir oluyor. Yuvarlak hü ve yuvarlak hi. Bunları unutmayalım. Bu bir kuraldır. Kendisinden önceki harf harekeli olursa hü ve hi bir elif miktarı ne yapılıyor? Uzatılıyor. Toparlıyorum. Bi misli ma e men tüm bihi. Siz okuyun. F, K, D, H'ye bağlıyoruz. D, T, D, V'ye bağlıyoruz. Dev. Toparlıyorum. F, K, D, T, dev. Siz okuyun.
Okuması zayıf olan kardeşlerimiz ilk derslerimizi ne yapsınlar? Bol bol tekrar yapsınlar. Onlarda daha çok teferruatlı bir şekilde anlatım, anlatım var. Onun için ilk derslere de özen gösterelim. Ama okuması iyi olan kardeşlerimiz bizi buradan da takip edebilirler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.